Bugün sizlerle efsane bir video ile karşınızda olacağız. Yani nasıl desem, elmas yükleyip şu yeni gelen Scar'a basacağız arkadaşlar. 1000 elmasa çıkartabilecek miyiz ya da daha ucuz bir elmasa. Yani umarım ucuz bir elmasa çıkartırız, yükseltiriz belki. Yani güzel bir yükseltme yapacağım diye düşünüyorum. Şimdi ilk başta bir elmasımızı basalım ama ilk başta bir Scar göstereyim arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi Scar bu. Yani bilenler vardır, bilmeyenler vardır. Bazıları 9 elması tek atıyor yani bunu. Yani bu hayvan gibi silah, Allah aşkına şuna bakın ya. Bir seviyesi bu, 7 seviyesi de bu arkadaşlar. Yani güçlendirilmiş hali. Bazıları 9 elması, 19 elması çıkartıyor. Ben 9 elması çıkartamadım. Yani şimdi elmasımızı yükleyelim. Evet arkadaşlar, elmasımızı yükledik. 1000 elmas bastık, yani yükledik. Şimdi çevireceğiz. Umarım ucuz bir elmas fiyatıyla buradan mutlu bir şekilde ayrılırız ve Scar'ımıza kavuşuruz. Zaten Scar desenim yok benim. Yani iyi olacak bu benim için. Hemen bir 19'luk çevirelim. Yani umarım çıkartırız 19'a. Bastım. Bir daha gösterme. Evet. Abi aç bakalım, bari <clears throat> kalıcı versen. Bir daha basalım hadi. Ya vermedi. Ananı abi, onu yok zannettim ya. Yemin ederim pompalı görmedim orada. Bak Grenland. Ver şu Scar'ı gidelim. Gitmek istemiyorum yani. Bir elmas buna diyecek büyük ihtimal ya. Neyse bir tane daha basalım. Yani bu çıkartacağız yani. Başka bir şey yok. Abi bir tane daha atsan ne olacak? Bari bundan 5 tane falan at. 6 iyi. Arkadaşlar büyük ihtimal yani sona kaldı. Ondan eminim. Yani adım gibi eminim sona kaldı. Yani artık 300 elması bize verir mi bilmiyorum ama. Al. Al. Al, çevirme hakkımız bile kalmadı. Al. Hemen bir bas. Evet arkadaşlar, bastık elmasımızı. Yani yükledik bir binlik daha. Umarım yani sona kalmaz. Bari ver şunu. Bu 5'i de Allah aşkına yani. Hadi. Abi sonunda lan. Zannettim sona kaldı. Tamam. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bir hayırlı olsun alırız. Şimdi hemen bir gidelim bakalım silahımıza. Yani koleksiyon değil. Silahlar. O silahlar. Evet arkadaşlar, Scar'ımız hayırlı olsun. Şimdi 30 yükseltme 1000 elmasa biz bunu Şu kutular gelmemiş. Ay, internet çekmiyor oluyor. Kutular halen gelmemiş yani kutulardan çıkar yani basma ihtimalimiz daha yüksek. Şunu ben diyorum 4'e kadar çıkartalım ya. Ama işte şu an bir mağazaya bakalım. Mağazaya gelmişse arkadaşlar hemen 1000 elmasımızı bunu yükseltelim. Ve yeni skarımız yani gel. Aa bak burada. Onanı <laughs> şaka mı bu? 50 elmas ne? Bu kaç elmastı şu AK'nin? Bir dakika arkadaşlar, AK bize ne kadar girmiş? O da 50 elmas girmiş. <laughs> Neyse biz buradan bir max bir onluk açalım. Evet. <clears throat> Umarım 3-4 tane onluk atar. Bir bar 3-4 seviyeye kadar çıkartabilme şansımız olur. <clears throat> Hadi ya. 8 o iyi. Abi 3-3 ne ya? O 9. Kaç tane çıkarttık? Neyse bir tane daha basalım. Max indirim kullan. <clears throat> Hadi. Yine inşallah çok çıkardı. Fazla zarara girmiş. Abi o onluk çıktı. 2 20. O tamam. Hadi bir tane daha. Olmadı. Bakalım kaçlık geldi ya. Kaç tane oldu? Hemen bunu bir o iyi yükselt. Tamam. Hemen bunu da yükseltelim. Çok iyi. Kaç tane kaldı 4 seviye için? Arkadaşlar bir dakika hemen. Neredeydi mağaza? Yemin ediyorum şuna bir 250. Tamam hadi. 3-4 tane onluk versin yeter yani. Hadi be. Ne kadar oldu? Hemen gidip bir ben koleksiyona giriyorum, sinirimiz oldu ha. Hemen bir koleksiyonumuza gidip silahımızı bir kuşanalım. Kuşan lobide göster. Ateş oranı 1, hasar 1, doldurma hızı düşük. Desenimiz şu anlık böyle arkadaşlar. Bu kıyafette de fazla gözükmüyor aslında. <laughs> Bir dakika. Yok, yanlış yere girdim. Silahlara gidelim daha. Evet, silahlar. 4 seviye yapacağız arkadaşlar, bunun videosu gelir. 120 arkadaşlar, 41 tanemiz var. Kaç tane diyor? Bir 500'lük daha bassak yükseltme ihtimalimiz var aslında. Bir dahaki videoda arkadaşlar artık 4 seviye yaparız. Birlikte yükselteceğiz. Yani videomuz bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sevinirim yani bana abone olursanız. Kendinize iyi bakın. Güle güle.